Olduğundan birbirlerini de götürecek diye kuralda verdiğimizden çift de olduğundan 24 tane açıkta da bir f fonksiyonu kalmayacak. Kitaptaki soruda tekti. Bir tane f fonksiyonu kalıyordu. Burada çiftler 12 tane çift olur. Açıkta fonksiyon kalmaz. Dolayısıyla birim fonksiyon olur. Yani yeni fonksiyonum gx diyeyim ben ona. Eşittir x olur. Birim fonksiyonun denklemiydi. Girenle çıkan aynı diyorduk hatırlarsanız unutmamak için. O da eksi 2'ye eşit oluyor gençler. Şimdi şöyle sorularımız var. Bakın benzer sorular çözeceğiz. Şimdi diyor ki bize fok h ise g fonksiyonu soru işareti. Yani h ve f cinsinden tabii ki bunlar. H ve F cinsinden. Şimdi iyi dinleyelim. Bir önceki soruyla aslında birazcık bağlantısı var. Lütfen dinleyelim.
Hocam
Efendim?
bir önceki soruyu bir daha anlatabilir misiniz? Önceki derste tam olmadı da çünkü. Ya o sıkıntı dolayı. Hem gözükmedi o yüzden.
Kitapta da benzerini çözmüştük. Fx fonksiyonu bu. Bu fonksiyonun tersini aldığında aynı çıkıyor. Bu sonuca vardık. Kaçıncı örnekte hatırlamıyorum. Orada tek haneliydi. Ben de şuna yazdım. Birbirine eşit olduğundan f eşittir f'in tersi. İkincilere, dördüncü, altıncı çift olanlara f'in tersini yazdım. Neden böyle yaptım? Birbirini götürsün diye. 24 tane fonksiyon 12 çifte dönüştü. Bunun gibi. Hepsi birbirini götürdü. Geriye ne kalır dedik? Birim fonksiyon kalır dedik. Özelliklerde de söyledik. Biz bu fonksiyonun geneline gx diyelim hepsine. Yani gx eşittir x kalır. Birim fonksiyon demiştik. Şöyle göstermiştik. I. Birim fonksiyonun gösterişi. Gx eşittir x ise g eksi 2 de eksi 2'ye eşit. Var mı başka sorunuz? Yani böyle nokta atışı şu niye böyle oldu diye soracağınız. Evet Ediz.
Yok hocam.
Tamam. Şimdi şu soruya geçtik. Lütfen dikkat. Şimdi G fonksiyonunu soruyor bana. Arkadaşlar. Şimdi fok h'mış. Tamam. Fok eşittir h. Şimdi G'yi yalnız bırakmak için ben kendim eşitliğin sol tarafına soldan f'in tersi yazıyorum.
Tabii sol taraftan buraya yazdığın için eşitlik denge gibi, fizik gibi düşün. Buraya yaptığın hamleyi bu eşitliğin sağ tarafına da yapmak zorundasın. Yani buraya f'in tersini eklersen soldan, tekrar ediyorum soldan, buraya da f'in tersini eklersin soldan. Çünkü bileşke işlemin değişme özelliği yoktur. Buraya sağdan eklersen oraya da sağdan eklersin. Niye ekledim Ediz sence bunu?
G'yi yalnız bırakmak için.
Yani bu bunu götürecek Elif değil mi? Öyle değil mi? Öyle değil mi Azem?
Evet.
Tamam. G fonksiyonu neymiş? F'in tersi bileşke H'e eşitmiş. Şimdi bu çözeceğimiz birçok soru bağlantılı olacak birbiriyle. Bu tarz eklemeler yapacağım. Şimdi bir tane daha sorum var. Şu. G3'ü istiyor ben. Şimdi bunu iki türlü çözeceğiz. Bir bu eklemeyle çözeceğim. Bir de diğer başka bilgilerimi kullanarak çözmeye çalışacağım. Soruya bir bakın siz. Ben o... Heh, tamam. Şimdi birinci yolumuz şu arkadaşlar. Şuna bir fonksiyon diyelim. Hx. Yani f'in tersinde g'nin tersi x eşittir hx'e. Yani hx eşittir 5x artı 7. Şimdi ben bu f'i yok etmem. Gözüme kestirdim. Bu f'i yok edeceğim. Nasıl yok edeceğim? Şöyle. Soldan f'in tersini yazarak. Oraya onu yapıyorsam buraya da bunu yapmam lazım. Yukarıdaki soru gibi bu. Gitti, gitti.
Ne oldu? Ne kaldı? G'nin tersinde x eşittir. F'in tersinde bileşke h kaldı. Şu oldu. Bu da ne demektir? Bakın bu da ne demektir? Hatta bu da ne demektir? G'nin tersinde x, F'in tersinde hx'i yaz demektir. Şimdi f fonksiyonunu vermiş bize. F fonksiyonunun tersi nedir? X eksi 1 bölü 3. Yazmadan dinliyoruz. Bu fonksiyonda x gördüğün yere neyi yazacaksın? Hx'i yazacaksın. Yani 5x artı 7. G'nin tersinde x yapıyorum bu işlemi. F'in tersinde x gördüğün yere hx'i montele. Yani 5x artı 7 parantez içinde eksi 1 bölü 3. Neyi buldum ben? Gx'i buldum. Düzenledim. 5x artı 6 bölü 3. Fakat ama ve lakin soru da bize neyi istiyor? G3'ü istiyor. Tersinde değil. Burada şunu yaparsın. Her iki tarafında tersini alırsın. Veya şu denklemi 3'e eşitlersin. Neden? Çünkü tersinin tersi kendisine eşittir. Tersinin tersi, tersinin tersi kendisine eşittir. Oldu sana gx, x eksi 3x. Bunun tersi de neydi? Bunun tersini herkes biliyor. Çarpma bölme olacak. Bölme çarpma olacak. Toplama çıkarma olacak. Yani 3x eksi 6 bölü 5. Ve G3'ü soruyor. X yerine 3 yazacağız. Evet. Oldukça kurgusal. Oldukça güzel bir soru. Diğer sorularımızla da bağlantılı bir soru. İkinci yol, ben şöyle de düşünmüştüm bunu. Hani bu özelliği kullanalım diye yaptım. Hani özelliği ekleme çıkarma. Ben şöyle de düşündüm. Şimdi bana şunu vermiş.
Ya ben dedim ki her tarafın iki tarafın da tersini alın. Ne oluyordu tersini alınca? Birinci fonksiyonla ikinci fonksiyon yer değişiyordu. G'nin tersinin tersi kendisi oluyordu. G birleşim F'in tersi oldu. Karşıda x eksi 7 bölü 5 oldu. Şu arkadaş neye eşit? G'de F'in tersinde x. X eksi 7 bölü 5. F'in tersi biz demin bulmuştuk. X eksi 1 bölü 3. Yapıştır. X eksi 1 bölü 3 eşittir x eksi 7 bölü 5. G'de bunu bulduk. Şimdi 3'ü istediği için ne yazarsam 3'ü bulurum diye düşünüyorum. Burada ne yazarsam 3'ü bulurum. Göremezsem ben gördüm. 10 yazarsam 3'ü buluyorum. Ama göremezsen x yerine bütün denklemde 10 yazarım. Bakın yine 3 bölü 5'i buldum. Evet. Orada mısınız?
Hocam soruyu komple bir gösterebilir misiniz?
Oldu mu?
Azıcık daha aşağı çekebilir misiniz? Şimdi oldu.
Bakın nitelikli ve güzel bir sorudur bu. Burada oynamak lazım fonksiyonlarla. Yani bileşkeydi, tersti, düzdü, şuydu, buydu, tecrübe lazım. Bakın iki yoldan da çözdüm. Kurgu lazım, işlem yeteneği lazım. Beğendin mi Edis soruyu?
Beğendim hocam.
Neriman güzel mi?
Evet hocam.
Tamam. Geçiyorum o zaman. Benzer yine bir soru soracağız. Benzer sorumuz da şu gençler. Aslında orijin olarak bunu çok sorarlar. Bak. Aslında bizim ilk yazacağımız sorulardan biriydi bu. Siz de yazın. FOH 1'i soruyor. FOH 1.
Ceren nasılsın?
İyiyim hocam, siz?
İyi, sesin iyi geldi. Ceren'cim kaç kişi katılmış derse?
12 kişi var hocam sizle birlikte.
Görebiliyor
Görüyorum, evet.
Evet. Benimle birlikte yani 11 kişi var. Tamam. Bununla birlikte önemli bir şey söyleyeceğim. Bu soruyu çözdükten sonra hatırlat unutursam. Şimdi bu fonksiyonu vermiş, bu fonksiyonu vermiş.
Tamam hocam.
Karşısında denklemler var. Foh'u istemiş. Bir şey yapmam lazım ki foh'u bulayım. F işlem G'nin tersi, bakın ne yapıyorum. Bileşke diyorum. Goh diyorum. Tabii eşitliğin sol tarafını bileşke yaparsan sağ tarafında ne yapacaksın? Bileşke yapacaksın. Tamam mı Ediz buraya kadar?
Tamam hocam.
Heh. Niye böyle yaptım sence?
G, X bulabilmek için.
Bunları yok etmek için Ediz.
Ha,
Bu bunu ne yapar?
Yok eder.
Heh. Sabahtan beri bunu yapıyoruz zaten.
Geriye F X kalıyor.
Hah. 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 Güzel. Derdim o benim. Çünkü yukarıdaki ikisinde G, G'nin tersi var. Aşağıda G yok. Lan ben ne yaparsam bunu bulurum. Saksıyı çalıştırıyoruz. Tak bunu yapıyoruz. Şimdi bu tabii bunların adı yok. Bunlar da bir denklem. Yani nedir? Mx diyelim fonksiyonuyla bileşke nx. Ne yapıyorduk? İkinciyi bir de yazmıyor muyduk? O değil mi bizim derdimiz? Şaşırmayın burada. Yani x gördüğün yere, birincinin x gördüğün yere ikinciyi monte ediyoruz. Aynı olay. Aynı hikaye. Ve böylelikle fox'i buluyoruz. 8x artı 1 geliyor. X yerine 1 yazıyoruz. O da 9 geliyor. Güzel mi?
Evet hocam.
Başkan güzel mi?
Güzel hocam.
Anlaşıldı mı?
Hı hı.
Hocam.
Tamam.
Hocam.
Efendim.
Duygu bekliyormuş da onu alabilir misiniz?
Evet. Bağlantısı var değil mi Neriman bunun da? Son çözdüğümüz 3-4 sorunun.
Efendim hocam?
Bu sorunun diğer 3-4 soruyla bağlantısı var mı? Anlayabiliyor musunuz? Yani aynı hikayenin bir farklı...
Evet hocam.
Efendim?
Hocam
Evet hocam.
Evet. Ha. Ediz al, çek, çek, çek.
şu şey hayır, çekme değil de şu şeydeki bir de anlatır mısınız?
Ha, söyle.
Hani dedik ya for x eşittir 4x eksi 3 ve 2x artı 1'in bileşkesi ya. Onu tekrardan anlatır mısınız? Nasıl, ne yaptık da 8x artı yani onu.
Öyle. Bak Ediz iyi bak. Şimdi MX var. M bileşke NX var. Bu şu. Hani bu şu işte. MX bileşke G, H, NX gibi düşünüyoruz onu. Ne yapıyoruz mesela? Mesela bak. Fog deyince ne yapıyoruz? İkinciyi birde yazmıyor muyuz Ediz? İkinci fonksiyonu birincide yazmıyor muyuz? Konuşsana.
Tamam hocam, anladım. Tamam. Orayı düşünmemiştim de.
Heh, ya boş ver, sen anladın, başkası şey yapmamıştır.
Tamam.
Şimdi güzel soru. İkinciyi birde yazıyoruz. Yani ikinci denklemi, yani gx'in denklemini fx'te yazıyoruz. Öyle değil mi? Burada da aynı şeyi yaptım. İkinci denklemi birincide yazdım. X gördüğüm yere yazdım. Aynı hikaye. Aynı olay. Güzel soru. Evet. Güzel sordunuz. İyi yeri sordunuz. Şimdi arkadaşlar, Ediz,
Efendim hocam.
sen benim oğlumun YouTube kanalına üye oldun mu? Bir soru da ben sorayım sana.
Yani tam olarak bulamadım YouTube kanalını. Bulunca olur mu? Baktım da bulamadım.
Ediz'cim yani küçücük çocuğu sevindirmek bu kadar mı?
Ya hocam olacağım, onda sıkıntı yok.
Bu kadar mı şeyiz?
Ya hocam onda olacağım ama bulamadım kanalı.
Olcan.
Hı hı. Ya bir tane buldum da o mu değil mi onu bilemiyorum.
Ceren bulmuş. Öyle değil mi Ceren?
Buldum hocam, abone de oldum.
Ceren şey mi? Brawl Stars videoları olan mı?
Teşekkür ederim.
Evet evet.
He, tamam o zaman olayım. Doğru.
Hocam bir de siz 11 kişiyle ilgili bir şey söyleyecektiniz.
Evet. Ne olacak işte? İşte bu arkadaşlar, yani 11 kişi 12 kişi giriyor derse ama 3 abone artıyor oğlumun. Yani 8 yaşında 9 yaşında bir çocuğu sevindirmek bu kadar mı zor Ceren'cim ya?
Ben oldum hocam.
<laughs> Oldu hocam. Aferin.
Hocam ben de şimdi oluyorum.
Evet. Vallahi Ediz'cim bilmiyorum. Yani diğer arkadaşlara da hakikaten bir şey demiyorum. Azem.
Efendim.
Yağmur'un YouTube kanalı var mı?
Allah çok şükür yok hocam.
TikTok var mı?
Allah çok şükür o da yok.
Vallahi iyiymiş ya. Kaç dakikamız var ya? Bir de onu bana söyleyin de.
9. 9. 8 oldu hocam.
Süremiz nedir? Ha, var. Tamam. Şimdi bu soruya geçtik arkadaşlar. Evet. Fx eksi 3 gx artı 1'e eşitmiş. F'in tersinde G5 istiyor. Bu da diğerleriyle benzer bir model. Şimdi tabii kopyayı nereden alacağız? Bu ne demek? Bir kere hep yazdığım bir şey var bak. Siz de öyle yazacaksınız. F'in tersinde G5. Anam işte bu. Ha. Bana bir G5 lazım kardeşim. Bana bir G5 lazım. X yerine ne yazarsam G5'i yakalarım diyor. X yerine 4 yazarım. Değil mi? G5'i yakalamak için. 4. Yani F1 olur G5. Fonksiyonun kendinde ne yazdım? G5'i yakalamak için ne yazdım arkadaşlar? X gördüğüm yere 4 yazdım. G5 kaça eşitmiş? F1'e eşitmiş. O zaman G5 gördüğüm yere F1 yazayım. F'in tersinde F1. Olur mu? Olur. Ne demektir bu? F'in tersinde bileşke F1 demek değil midir? Evet. O da götürmez mi? Evet. O zaman sonuç birim fonksiyon çıkmaz mı? Yani girenle çıkan aynı olmaz mı? Evet. Bu da güzel bir soruymuş. İyi bir soruymuş. Beğendik. Takdir ettik.
Güzel mi Edis?
Güzel hocam.
Ya. Yazıklar olsun Edis. Senden beklemezdim.
Hocam kağıdı sağa çeker misiniz?
Çekerim Neriman, çekerim. Senden de beklemezdim. Evet. Şimdi bunu üçlü fonksiyonlarda ters almadık. Bir de arkadaşlar üçlü fonksiyonlarda ters alalım. Ha, sayı da verilmiştir bize bu. 4'ü soruyor. Bir de bunu yapalım. Sıkıştıralım araya. Şimdi terste ne yapıyorduk? Baştaki, pardon, sondaki başa geliyordu. Baştaki sona. Peki bu ne olacak? Bu yer değiştirmiyor. Ortada ortada kalıyor bu arkadaş. Yani ne oluyor? İşte eğer tersi dağıtırsanız H işlem G'nin tersi işlem F'in tersinde 4'ü soruyor deriz. Ortadaki sadece tersten faydalandı diyelim. Sonra başlıyorum. Başlarken F'in tersinde 4'ü bulacağım. F'in tersinde 4'ü nasıl bulurum? İster fonksiyonu tersini al 4 yaz. İstersen denklemini 4'e eşitle demiştik. Ben 4'e eşitliyorum. 11 çıktı. Bu sefer G'nin tersinde 11'i bulacağız. Orada da arkadaşlar ister fonksiyonun tersini al x yerine koy. İstersen denklemi 11'e eşitle x cevabımız olsun. Son olarak h da 5'i istiyor. H denklemi de bu. 5 koyarsan 13 oluyor. Bu tersin üçlüsünü yapmamıştık. Değerlendirelim diye
Bir daha anlatabilir misiniz?
düşündüm.
Buradan başlıyorum arkadaşım. Hangisini anlamadın? Hiçbirini mi anlamadın? Yani hani nokta yapalım.
Soru zaten kısaydı da yani soruyu anlatabilir misiniz bir daha?
F'in tersini anlamadım.
Hepsini hocam.
Hepsini. İçeriye daldırdım. Baştakiyle sondaki yer değiştiriyor. Değilinin değili kendisi oluyor. G'nin tersi ortadaki değiştirmiyor ortada çünkü. G'nin tersi oluyor. Bileşke F de buraya gelip tersi diyor. 4'ü istiyor. F'in tersinde 4'ü fonksiyonun tersini alıp da 4 yazabilirsin veya 4'e eşitlersin. 11. Sonuç F'in tersinde 4'ü verir bize. Bu 11'i G'de yazıyorum. G'nin tersinde yazıyorum. İster fonksiyonun tersini alırsın 11 yazarsın. İsterse denklemini eşitlersin G'nin. 5. H5'i istiyor dedim. H5'te de direkt tersi demediği için H fonksiyonunu da yerine yazıyorum.
Hocam teşekkürler.
Efendim? Anlaşılmadı.
Yok, teşekkür ettim hocam. Anladım.
Ben teşekkür ederim. 2 dakikamız kaldı herhalde. Doğru mudur gençler?
Evet hocam, 2 dakika kaldı.
Evet, bugünkü sorulara bakalım. Güzel sorulardı. Kitaptaki bütün alıştırmalara, bütün ölçme değerlendirmelere bakalım. Baştan başlayarak soru soracağız, soru çözeceğiz. Kendi kaynaklarınızdan da bakın. Yani önümüzdeki haftadaki dersleri bu fonksiyonu toparlamaya, hatırlamaya, çünkü uzun bir konuydu, geçireceğiz. Ve bir efendim.
Hocam, gününde telafi miyiz?
Efendim? Anlaşılmadı ya.
Gün içinde telafi ders yapacak.
Niye? Ha, bu ders için mi? Kalan ders için mi? Yok başkanım, yapmayacağım. Zaten 8 saat ders görüyorsunuz.
Haklısınız hocam ya.
Sonra yaparız.
Kendisi kötü olursa daha iyi olacak.
Tamam.
Tamam hocam.
Zaten.